Herkese bugün Wolfteam çekeceğiz. Ben oyuna başlamadım. Başla, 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 başla. Arkadaşlar oyun gözüküyor mu? Gözüküyordur kesin.
<laughs> Beni unuttun.
Hoş geldin Berke.
Hoş bulduk. Şimdi mi söylenir bu ya?
Evet. Kimimiz nişanlı?
Puan! Pa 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 pa. Ya!
Ben de öldüm.
Kanka ben de videoya başlayacağım bir dakika.
Ya oğlum hayır.
Ben de videoya başlayacağım ama başlamasam.
Başlama lan.
Kanka ben burada parti yapıyorum, sen orada geziyorsun ya. Zor parti, zor parti. İşte bu. Neyse ben de videoya başlayayım.
Hayır başlama, yemin ederim benim videom bitmedi.
Tamam.
Başlamadın değil mi?
Başlamadım.
Oo. Arkadaş adam öyle bir malmış ki.
Ah shit motherfucking man.
<laughs>
Oğlum sen niye geziyorsun, yardım etmiyorsun bana. Dur beraber dalalım. Gel beraber dalalım.
Hayır arkadaşlar. Şöyle ben. Allah tabi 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 işte.
Aldım kanka, yardıma geldim. Niye ölüyorsun?
Arkadaşlar.
Yardıma gelmiştim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tabela düzelmedi. Ayak koyacağım düzelmedi.
Hadi öl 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 öl. Dur sakın dalma. Sakın dalma. Sakın. Ne dedim ben sana?
Arkadaşlar doğru demiş belki, ben dalmayayım, belki dalacakmış galiba. Yapacak! Delireceğim. Arkadaşlar. Bugün Berke kapattı. Arkadaşlar ekran değişti. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve oyundan attı beni. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.